Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese yeni haftada bol şans, bol kazançlar diliyorum şimdiden. üç Şubat iki bin yirmi dört itibariyle kritik bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Kur tarafıyla alakalı beklentileri, borsa tarafıyla alakalı kabaca beklentileri, daha doğrusu soru işaretlerini noktalandıracağımız bir analiz olacak. Lütfen dikkatli bir şekilde sardırmadan izleyin. Videolarımıza destekler yine azalmış. Biz size bu kadar yardımcı olurken siz de bir zahmet kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Moral, motivasyon hepimiz için çok önemli. Son günlerde tabii F E D'i takip ettik. A B D tarım dışı istihdam verileri vesaire derken Merkez Bankası Başkanımız istifasını sundu Hafize Hanım. Tabii ailesiyle alakalı bazı haber akışları vardı. Piyasa bunu dillendirdi. Bu da Merkez Bankası gibi önemli bir kurumun kabul edeceği ya da kaldıracağı bir haber akışı değildi tabii ki. Tartışmalar vardı, söylentiler vardı ve yeni başkan atandı. Şimdi yeni başkanla birlikte bazı tartışmalar var burada. Özellikle tabii Fatih Bey'in, yani Fatih Karahan isminin e, çok tartışıldığı bir gündeyiz. Dün akşam itibariyle yapmış olduğumuz analizde de iki saati yeni başkan atanır demiştik. Videoyu çektikten bir saat kırk dakika sonra atama geldi. Süreç bomba gibi ilerledi. Çok hızlı bir şekilde ilerledi. Olması gereken de zaten buydu. Muhtemel ki planlı bir hareketti ve seri bir şekilde de halloldu. Hafize Hanım'a emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Başka da söyleyecek bir şeyimiz yok. Bize de zaten laf düşmez. Yeni başkanımıza gelecek olduğumuzda zımba gibi bir isim, piyasaya zımba gibi bir giriş yapacağını düşünüyorum. sekiz Şubat itibariyle de enflasyon sunum raporunu gerçekleştirecek. Basın mensupları ve ekonomistlerin sorularını cevaplayacak ve keskin cevaplar vereceğinden de şüphem yok. Hafize Hanım'a yöneltilen baskın soruların Fatih Bey'e yöneltilmesi biraz ters tepebilir. Bunu da söyleyeyim. Ters tepmesinin manası şu: Fatih Bey bu soruların hakkından fazlasıyla gelecek bir isim. Ee, özellikle C V'sine baktığımızda ve Mehmet Şimşek'in daha önceki açıklamalarına da baktığımızda inanılmaz birisi, çok başarılı birisi, genç, dinamik, aslan gibi, adam gibi adam derler ya, öyle bir adam ve sıkı duruşu destekleyen bir isim. Piyasaların daha da çok seveceği, yani Hafize Hanım'dan daha çok seveceği ve aynı zamanda kredibilitesi çok yüksek bir isim ki önceki başkandan da bu artı da. Yabancı kurum ve kuruluşlar zaten ilk pozitif değerlendirmelerini zaten yaptılar. Enflasyonla olan mücadelenin, T L'nin değer kaybının yavaşlayıp değerlenmesi adına çok önemli bir sürece girildiğini de zaten izah ettiler. Dün gece itibariyle, bugün itibariyle bunlar takip ettiğimiz haber akışları. Diğer bir mevzu ise kur tarafı. Kur tarafında bununla alakalı arkadaşlar şok beklentileri var. Bunlar tamamen Ee, arkadaşlar böyle iğrenç beklentiler diyeyim, iğrenç haber akışları. Şu anda yani kurun, bakın bir kur şoku yemesi için başkan değişikliğinin hiçbir etkisi yani olmaz. Zaten yüzde sıfır ki politikada bir değişiklik olmayacağının garantisi zaten verildi. Gelen isim de bu sıkı duruşu ekstra destekleyen bir isim. Bu bir. İkincisi, bakıldığında kurun önünde şok etkilerine e, yok edecek enstrümanlar zaten devrede. Ve swap kanalıyla yabancının paraya erişim imkanı da kısıtlı. Borsa İstanbul'da bir operasyon çekilmesine de zaten izin verilmiyor. E seçime kadar otuz iki lira bandı ya gelir ya gelmez dedik. Seçim sonrası da otuz iki otuz beş aralığına kuru bir an önce yerleştirip yabancı yatırımcının güvenini tazeleyecekler. Burada da bir problem yok. Ha. Vay efendim kur gidecek, kur katlayacak. Pazartesi günü bir şok dalgası olmaz da salı çarşamba itibariyle dövize yönelim artarmış. Bekleyin, belki olur. Ben size yine hatırlatırım, hiç problem değil. Borsa tarafına geldiğimizde ise nakitte kalan, faizde kalan, almaya cesareti olmayan, saçma sapan beklentilerle küçük yatırımcıyı burada yanlış yönlendirmeye sevk edenler bu haber akışının, bu Merkez Bankası Başkanı değişikliğinin piyasaya çok negatif etki edeceğini dile getiriyor. Ve dile getirmeyenler de korkarak temkinli bir analiz yapıyor. Ya arkadaş, sen analistsen, sen sözde ekonomistsen, sen sözde stratejistsen kendine yaptığın analize güveneceksin. Sağını solunu kıvırmayacaksın. Şimdi burada net bir öngörü var bu kanalda, değil mi? Seçim öncesi bu ralli başlayacak dedik. Kasım Aralık'tan bu yana dedik, kendine güvenen bir baba yiğit varsa bizim savunduğumuz stratejiyi savunsun dedik. Se- seçim öncesi bu ralli dedik. Çıkıp bir tanesi Ocak ayının ikinci haftasından sonraya kadar bunu savunabildi mi? Hayır. Çünkü korkuyorlar yani. Onlar da emin değiller. Çünkü kimse ne yaptığını bilmiyor. Ve ben analistim, ben ekonomistim diye geçirenlerin yüzde doksan beşi bu piyasada çöp arkadaşım. Bu kesin ve net. Zaten şu görmüş olduğunuz rally hareketiyle birlikte de bu kanıtlanmış oldu. Çünkü piyasadaki kalıpların değiştiğini söylemiştim. Özellikle kanalımızın katıl butonunda da defalarca kez izah ettim. Orada hisse senedi özel analiz bölümünde onlarca hisseyi değerlendirdik. Ocak bir itibariyle Ocak ayını geride bıraktık ve Ocak ayı itibariyle yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde ellilere varan getiriler elde ettik ve kağıtlarımız da yükselmeye devam ediyor.
Biz bunları boşuna hazırlamadık, boşuna hazırlanmadık bu süreci arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Buradan da küçük yatırımcı artık bu saatten sonra teslim olmaz. Yani hayvan terli artık yemiyor, bunu söyleyeyim. Şimdi yarın itibariyle dört Şubat'ta söz verdiğimiz gibi minik bir sepet hazırladım sizlere. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Takip edeceğiz sadece. yüz bin liramızı üç yüz bin lira yapacak şekilde altı ay vadede böyle minik minik ufak ufak sepetleri hazırlayacağız. Sadece tek bir sepetle yola devam etmenize gerek yok. Bunu iki sepet, üç sepet, beş sepet şeklinde de yapabilirsiniz. Ki burada zaten tüm detayları sizlere aktarıyorum ben. Bütün sektörlere, işte en son otomotiv sektörünü değerlendirdik. Yabancıların ağırlıklı olarak e, ilgilendikleri kağıtları değerlendirdik. Daha önce değerlendirdiğimiz ve zincirini kıranları değerlendirdik. Değerlendirdik de değerlendirdik. Yani ve Şubat ayı itibariyle çok daha iyi bir konuma geleceğiz. Mart ayı biraz sancılı olacak. Bunu şimdiden söyleyeyim. Önceki videolarda da belirttim. O yüzden birlikteliğimizi iyi koruyalım. Desteklerinizi esirgemeyin. Bu videolardan da faydalanmak istiyorsanız kanalımızın topluluk bölümüne gelip buradan videolarımızdan faydalanabilirsiniz. Yani katıl butonundan hisse senedi özel analiz bölümüne geçeceksiniz. Bir ay boyunca bu videoları anlık olarak takip edeceksiniz. Genel olarak borsada tarihi zirveler aşıldıktan sonra ne olur dedik? Elimizdeki malı almak için ellerinden geleni yaparlar dedik. Şimdi sansasyonel haber akışları piyasaya düşmeye zaten başladı. Normal görüyorsunuz. Tarihi zirve aşıldı ve şimdi elimizdekine çökmek istiyorlar. Verir miyiz? İmkanı yok. Canımızı alırlar, hisse senedimizi alamazlar. Hele hele ki benim. Ve söyledim bakın dipte yani sizden malı almazlar dedim. Yani almaya çalışmazlar. Bu algıyı bir kere kafanızdan silin demiştim. Ya onay isteme süreçleri dedik ya da tarihi zirveler aşıldıktan sonra teknik hareketlerle bunlar gerçekleşir dedik. Verir miyiz? Vermeyiz. E şimdi ne oldu? Şimdi de yine burada bir trend bozuldu yukarı doğru. Rally başladı. İlk hareketini yaptı, bir onay isteme sürecini tam gerçekleştiremedi. Zaten dedik de bakın zorlamanın anlamı yok. Risk almaya gerek yok. Bekleyelim. Yani eğitim amaçlı bunu savunduk. Haklı çıktık mı? Çıktık. Ha. Şimdi ikinci hareket geldi. Üçüncü hareketi önümüzdeki hafta itibariyle yapacaklar. Enflasyon rakamlarını bekleyeceğiz. Belli ki TÜİK görevini iyi yapacak yine. Çok sürpriz, abartılı bir rakam gelmeyecek. Ki artan her enflasyon oranında, artan her kur oranında Borsa İstanbul'un zaten ucuzluğu daha fazla bir noktaya gelecek. Ve bizim de ne kadar doğru pozisyonları aldığımız bir kez daha kanıtlanmış olacak.
Ve tüm bununla birlikte nakitte kalan, faizde kalan, altında kalan başını duvarlara vuracak demiştim. Bak şimdi öyle oldu. Burada düşüş beklentilerini koruyanlar, kaotik bir ortam oluşmasını bekleyenler ya da kararsız analizlerle kitlelerine hitap edenler daha önce buralardan risk alamayanlar maalesef. Bu böyledir. Bunu başka türlü okumamız zaten mümkün değil. O yüzden korkaklarla yola devam etmeyin arkadaşlar. Artık bir yol ayrımına geldiniz. Bu yol ayrımında doğru isimlerle, doğru kişilerle, doğru analizlerle, doğru stratejilerle eğitim amaçlı yola devam eder iseniz bu şekilde aylar öncesinden başlayacak olan, başlamış olan rallilere katılmış olursunuz. Seçim öncesi ralli başlamazmış. Yıl sonuna kadar da on bir bin beş yüz anca görülmüş. Göreceğiz. Seçim öncesi endeksin nereye geldiğini hep birlikte göreceğiz. Ve seçimle birlikte başlaması beklenen rallide nasıl bir kar realizesi olacak? Bir ters köşe olacak. Bunu da göreceğiz. Seçim sonrasında piyasa şartları tekrardan dengelendiğinde rallinin yirmi binlere doğru gittiğini hep birlikte izleyip göreceğiz. Bakın siz de buradasınız, ben de buradayım. Zaten hep hatırlatırız demiştim. Seçim öncesi bu ralliye başlayacağız dedik. Başladı mı? Başladı. Tarih zirve aşıldı mı? Aşıldı. Buralarda elimizden malı almak istiyorlar mı? Evet. Siz verecek misiniz? İmkanı yok. Artık siz bu saatten sonra neyin ne olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Yeni başkanın da piyasaya negatif etkisi olmayacağından da adınız gibi eminsiniz. Ben de eminim. Piyasalarda zaten emin. Çünkü bir şaibe, bir daha doğrusu şaibe bu demeyelim ama e, Merkez Bankası'nın duruşunu, e, işte Merkez Bankası'nın e, genel görüntüsünü sarsacak e, bir tartışmanın önüne geçildi. Ve bununla birlikte de bu sıkı duruşu daha da destekleyen ve daha da kredibilitesi yüksek bir isim geldi. Allah'tan biz belamızı mı istiyoruz yani? Daha gayet güzeller, her şey yolunda. Ha. Bunu nasıl anlayacağız? Bunu önümüzdeki hafta itibariyle piyasa bize anlatacak. Biz de arkamıza yaslanıp izleyip göreceğiz. Ama bunu izah etmekten, bunu söylemekten çekinenler, korkanlar ve piyasayı okuyamayanlar var. Ha, burada da tercih sizin arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ee, düzgün tercihler yapın. Tabii ki ben tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı tüm görüşlerimi paylaşıyorum. Bir vatandaş olarak, bir analist olarak, bir stratejist olarak ben ekonomist değilim. Öyle de bir niyetim de yok zaten. Bir iddiam da yok. Ee, olmak da istemem zaten. Ee, ama gördüğüm kadarıyla piyasada ben ekonomistim diyenlerin yüzde doksan beşi, analistim diyenlerin yüzde doksan beşi, ben piyasanın ruhunu okurum diyenlerin yüzde doksan beşi İnanın çöp. Bakın zaten görüyorsunuz da, anlıyorsunuz da. E, ve bundan sonra da çok güzel anlayacaksınız zaten. Ve önümüzdeki hafta daha iyi bir şekilde noktayı da koyacaksınız. E, ben bunları söylemek istiyorum. Korkulacak bir durum yok arkadaşlar. Benim fikrim ve öngörüm bu şekilde. Saatlik bazlarda on beş dakikalık grafiklerde ufak tefek kar realizeleri zaten olur. Bunları hep görüyoruz. Bakın yuvarlak içine aldığımız bölgelerde de hep oluyor. Şimdi önümüzdeki hafta pazartesi itibariyle, salı itibariyle sekiz bin beş yüz sekiz bin dört yüz ellilere böyle geri çekilmeler olduğunda hemen bak işte gördünüz mü piyasa çöktü, ayaklar oluşacak. Çökmez, çökemez. Bu saatten sonra buralarda silkeledikleri adamlara, elinden malı aldıkları adama tekrardan mal vermezler. Aksine elinizden daha fazla mal almaya çalışırlar. İzleyin görün. Hep beraber takip edeceğiz. Yeni başkanımız Fatih Bey'e de yeni görevinde başarılar diliyoruz ki başarılı olacağından zaten kuşkumuz, şüphemiz yok. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.